Unut beni yine her yalan gibi vur. O sevgiler ki yoktular, onlar bitmedi bizdi.
Bir alkış alabilir miyim bu güzel gruba? Ben Deniz, solist Nigar Muradova. Nazende Ocakbaşı'nda efendim altı senedir hiç duraksızın sahne yapıyoruz. Sizleri de efendim Nazende ailesine bekliyoruz. Her zaman en güzel kaliteli hizmetimizle, eğlencemizle biz her zaman sizler için varız.
Sen yaktın, bravo. Geriye dönemezsin.
Haftanın altı günü Nazende'de çok farklı müzikler, çok kültürel etkinliklerle Kıbrıs halkına güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Nazende deyince zaten sloganımız belli. Her gün müzik, her gün eğlence diyoruz. Yılbaşında dolu dolu bir eğlenceyle karşınıza çıkacağız inşallah. Çok güzel bir ses Ceylan Evin, süper bir ses Nigar Muradova, Hayri Kirpik Orkestrası eşliğinde süper bir yılbaşı akşamı geçireceğiz. Tüm dostlarımızı, tüm misafirlerimizi Nazende'de hem müzik hem lezzet ziyafetine davet ediyoruz.